Evlen Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalar yapıyor. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalar yapıyor. Diyor ki aileler çocuklarını yirmi beş, otuz, otuz beşli yaşlarında evlendiremiyorlar. Evlenmeye ikna edemiyorlar. Haberi gördüm, altına gençler yaş, yazmış da durmuş. Reis diyorlar, ikna edemiyorlar değil, paramız yok, paramız diyor, evlenemiyoruz ki diyor. Şimdi adamın bir imkanı olacak. Aile kurmak için, ev kurmak için. Bu bir cesaret ister. O cesareti tetikleyen en önemli unsur ne? Para. Evlenirim. Ben evimi geçindirirsem, evime ekmek getirirsem cesur olurum tabii ki. Niye evlenmeyeyim? Nesi zor? Ama o cesaretim yoksa, çünkü cebimde para yoksa kirayı ödeyemeyeceğim. Faturayı ödeyemeyeceğim. Ekmek götüremeyeceğim. Yarın çocuk olsa bakamayacağım dediği zaman evlenme hayalini rafa kaldırıyor. Bunu gündeminden çıkarıyor. Yani ülkemizin bir beka sorunu olarak nitelendiriyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ama çocukların evlenememesine sebep olan iktidarı hiç beka sorunu olarak göstermiyor. Sayın